Geçtiğimiz gün Brüksel'e giden Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, burada yaptığı kritik görüşmeler sonrası Avrupa Birliği temaslarına ilişkin açıklamalarda bulundu. Çavuşoğlu, Cumhurbaşkanımız Avrupa Birliği Konseyi ve Komisyonu Başkanı'nı Türkiye'ye davet etti. Onlar daveti kabul etti. Tarihi belirliyoruz dedi. Gündemi ve derinlemesine analizleri yakından takip etmek için kanalımıza abone olabilir, zil ikonundan bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell ve Avrupa Birliği Komisyonu'nun bazı üyeleriyle görüştü. Ziyaretinin ikinci gününde Bakan Çavuşoğlu, Avrupa Parlamentosu Türkiye Raportörü Nacho Sanchez Amor, Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel ve NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'le bir araya geldi. Görüşmelerin ardından basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Bakan Çavuşoğlu, Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın açıklamalarını yanlış olarak nitelendirdi. Pozitif anlamda karşılık verdik. O günden bugüne diyalogumuz arttı. iki bin yirmi birde ilk ziyaretimizi Portekiz'e yapmıştık. Heiko Maas yakın zamanda Türkiye'deydi. Görüşmelerle diyaloğu güçlendirmek istedik. Sayın Cumhurbaşkanımız iki başkanı Türkiye'ye davet etti. Onlar da daveti kabul ettiler. Tarihi belirliyoruz. Bu ziyaret aynı zamanda Türkiye'de gerçekleşecek. Önümüzdeki süreçte diyaloğu devam ettirme açısından Avrupa Birliği ile hemfikiriz. Somut adımların da atılması gerekiyor. Beklentilerimizi net şekilde aktardık. Neticede Avrupa Birliği'nin yükümlülüklerini yerine getirmediğini de hepimiz biliyoruz. Ortak mutabakata baktığımız zaman sadece göçmenlerin durdurulması değil, Türkiye ile Avrupa Birliği ilişkileri bakımından çok önemli unsurları var. Gümrük Birliği Anlaşması'nda modernizasyon iki taraf açısından da önemlidir. Müzakereler durdurulmuştu. Vize serbestisi de Avrupa Birliği'nin bir sözüydü. Bunun da mutlaka hayata geçmesi gerekiyor. yetmiş iki kriter vardı. Biz geçen yıl altmış altı tanesini tamamlamıştık. Gelmeden önce gözden geçirdik. dört kriter kaldı. Geri kalan kriterlerde de bazı kelimelerde anlaşmazlık var. Siyasi sebeplerden Avrupa ülkelerinin etkisiyle komisyonun katı tutumu sayesinde gerçekleşmedi. Biz bu konuda gerekli adımları atıyoruz. Avrupa Birliği ile Türkiye arasında ilişkilerin sağlıklı yürümesi için üyelik müzakere sürecinin öldürülmemesi gerekiyor. Meselenin siyasi olduğunu da hepimiz biliyoruz. Üyelik süreciyle ilgili Genişleme ile ilgili Avrupa Birliği içinde farklı tartışmaların olduğunu biliyoruz. Üst düzeyli diyalog konusunda ivme kaybını yaşadık. Avrupa Birliği'nden kaynaklanan sebeplerle. Avrupa'da artan ırkçılıkla mücadeleyi de birlikte yapmamız gerekiyor. Bugünkü ve dünkü yaptığımız görüşmelerde Yunanistan'la istikşafi görüşmeleri pazartesi başlatıyoruz. Bunu ele aldık. Tüm müzakerelerde Avrupa Birliği gözlemci olarak katılmıştı. Bu toplantılara katılmalarında da sakınca yok. Avrupa Birliği Kuzey Kıbrıs'ı tamamen ihmal etti. Onların güvenini yeniden kazanmamız gerekiyor. Türk tarafının haklarını yok saydı. Doğu Akdeniz konferans önerimiz vardı. Cumhurbaşkanımız teklifte bulunmuştu. Bu konferansı nasıl gerçekleştirebileceğimizi de ele aldık. Bundan sonraki süreçte somut atılabilecek adımları gözden geçirdik. Bir yol haritası üzerinde çalışma fikrinde mutabık kaldık. Parlamentodan yine önemli kişilerle görüştük. Faydalı görüşmeler gerçekleştirdik. Türkiye kendisine pozitif yaklaşım sergileyen herkesle ilişkilerini sürdürmek ister. Türkiye her zaman samimidir. Türkiye söz verirse o sözü yerine getirir. İlişkilerde bir tarafın bu arzu içinde olması yetmez. Avrupa Birliği'nin de aynı kararlılıkta olması lazım. İki gündür gerçekleştirdiğimiz toplantılarda muhataplarımızda bir kararlılık gördüm. Onlar da sosyal medyada yaptığı paylaşımda vurguladıkları gibi Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin önemli olduğunu herkes kabul ediyor. Sorunların kısa sürede çözülmeyeceğini herkes biliyor. Yol haritası ve birlikte çalışarak ve somut adımlar atarak süreci kalıcı hale getirmek konusunda kararlılık var. Anlaşma yaparız, sonra uygulamasına bakarız. Yaklaşımın faydalı olmayacağını söyledik. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Yunanistan'ın Girit'in doğusu ile ilgili yaptığı açıklamayla ilgili olarak şu ifadeleri kullandı. İonya Denizi'nin Ege ile bağlantısı yok. Karasularını on iki mile çıkarması Ege'yi ve bizi etkilemez. Bu müzakerelerde Ege ile ilgili bazı açıklamalar oldu. Avrupa Birliği nezdinde bunun fark edildiğini gördüm. Yunanistan'ın böyle açıklamalardan kaçınması lazım. Yunanistan kendi halkına bir şey söylemek için Dendias'ın yaptığı yanlış. Yanlış açıklamalar yaptı. Açıklamanın hükmü yoktur. Yunanistan'ın bazı provokasyonları devam ediyor. Denizin altında kablo döşemesi, durup dururken navtex ilan ediyor. Hiçbir faaliyet yok. Biz bunların oyunlarını biliyoruz. Bunların bir faydası yok. İstikşafi görüşmeler başlayacak. Umarım anlamlı sonuç, odaklı görüşmeler olur. Bu tür provokasyonların Yunanistan'a hiçbir faydası yok. Kıbrıs konusunda da diğer muhataplarımızla da bu konuyu ele aldık. Önümüzdeki konferansta herkesin katılmasını istiyoruz. Sadece Doğu Akdeniz'e kıyısı olanlar değil. Bizim derdimiz hakça paylaşım. Tabii ki kendi hakkımızı koruyacağız. Kıbrıs'ta iki toplum arasında hakça gelir paylaşımı olsun diyoruz. Bir taraf katılmayacaksa diğer tarafın katılmasının da anlamı yok. Hakça paylaşım konusunda Rum kesiminin muhatabı Kuzey Kıbrıs'tır. Davet konusunda tabii ki Cumhurbaşkanımızın davetini bir kez daha hatırlattık. Bazı tarih önerilerinde bulunduk. Onlar bir tarih çalışma yapacaklar. O tarihlerden biri uygunsa gelecekler.
Tarih henüz belirlenmedi. Her iki başkan Türkiye'ye bir an önce gelmek istediklerini söylediler. Öte yandan hava savunma sistemi tedarik etmek için önce müttefiklere başvuran, olumlu sonuç alamayınca Rusya'dan S dört yüz sistemleri satın alma yoluna giden Türkiye, hava savunma sistemi ihtiyacını karşılamak için yerli üretim çalışmalarının yanında diğer üretici ülkelerle de görüşüyor. İtalyan-Fransız ortaklığıyla üretilen Eurosam SAMP-T savunma sistemlerine Türkiye'nin dahil olmasına muhalefet eden Paris yönetiminin Türkiye ile normalleşme adımları sonrası bu konudaki tutumunun değişmesi bekleniyor. Edinilen bilgiye göre Türkiye ilgili ülkelerle SAMP-T alımına yönelik görüşmeleri sürdürüyor. Sistemin Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine yer almasını istiyor. Türkiye'nin milli güvenliğini korumak için Suriye'ye gerçekleştirdiği harekatlar, Doğu Akdeniz'de yaşanan gerilim ve Azerbaycan'ın işgal edilmiş topraklarını geri alma sürecinde Ankara politikalarına karşıt tutum sergileyerek ilişkilerin gerilmesine yol açan Fransa ile normalleşme için istişarelere başlandı. Bu gelişmenin ardından Fransa'nın Türkiye'ye yönelik siyasi tavrı nedeniyle duraksayan SAMP-T ortak üretim programı üzerinde yapılan görüşmelerin devam ettiği öğrenildi. Askeri kaynaklar Türkiye'nin SAMP-T füze sistemini de envanterine katmak istediğini ifade ediyor. Ankara'nın S dört yüz satın almadan önce ilgilendiği SAMP-T sisteminde Fransa ve İtalya ile ortak üretim programı üzerinde görüşülerek iki bin on sekizde kavram tanımlama çalışmaları için sözleşme imzalandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Fransız mevkidaşı Macron arasında geçtiğimiz yıldan bu yana gerçekleştirilen görüşmelerde de SAMP-T konusu gündeme geldi. Görüşmelerde Macron'un süreci durdurduklarını ancak yeniden başlaması için olumlu tavır sergilediği kaydedilmişti. Türkiye anlaşmanın başladığı dönemde belirlenen yol haritasına sadık kalınmasını istiyor. Türkiye'nin gündeminde SAMP-T bataryasının doğrudan alınmasından ziyade zincir ortak üretim yer alıyor.